Türk Haber ekranlarından merhaba. Ben Saliha Gençerdem. Doğaya ve insana saygılı program Az Eşya'ya hoş geldiniz. Önceki bölümlerimizde yavaş ve sürdürülebilir moda kavramları üzerine konuşmuştuk. Yavaşlık olması gereken hızda gerçekleşmesi anlamında kullanılıyor demiştik. Yavaşlamak kelimesi genel olarak insanın yaşadığı her andan zevk alması ve bilinçli bir şekilde yaşamını sürdürmesini temsil ediyor. Bugün yavaş yemek ve sakin şehir kavramları üzerine konuşacağız. Önce yavaş yemek kavramından bahsedelim. Yavaş yemek, İngilizce karşılığıyla slow food akımı bin dokuz yüz seksen altı yılında İtalya'nın başkenti Roma'da ortaya çıktı. Çıkış noktasını hızlı yemek anlayışının, diğer bir deyişle fast food anlayışının insanlar arasındaki duygu paylaşımını ve iletişimini azalttığı düşüncesi oluşturuyor. Yavaş yemek anlayışı, hızlı yemek zincirlerinin yemekten alınan hazzı azaltmasına tepki olarak ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına geldiğimizde yine İtalya'da sakin şehir, İngilizce karşılığıyla slow city akımının ortaya çıktığını görüyoruz. Sakin şehir akımı, küreselleşmenin etkisiyle yerel değerlerin törpülenerek tek tip şehirlerin insanların ortaya çıkacağı endişesini taşıyor. Bu noktada biraz küreselleşmeden bahsedelim. Küreselleşme ile ilgili pek çok farklı tanım var. Bu tanımların ortak noktası ekonomik, kültürel, teknolojik durumların ve yaşam pratiklerinin benzer özellikler taşıyarak dünya çapında yayılması. Küreselleşme ve teknolojik gelişmeler yaşam hızımızı artırdı. Hız pek çok alanda olumsuz etkiler yapıyor. Ne yaşadığımızı anlayamadan sadece tüketmemize neden oluyor. Hızlı yiyoruz, ne yediğimizi tam olarak anlayamıyoruz. Hızlı iletişim kuruyoruz, iletişimlerimizdeki duygusal derinlik azalıyor. Hızlı tüketiyoruz, arkamızda dünyayı kirletecek atık yığınları bırakıyoruz. Günümüz modern insanının koşuşturma halinde yemesi, ulaşması, tüketmesi günlük hayatın sıradan davranışları arasında.
Hızlı yemek alışkanlığı ise tarımda sürdürülebilirliğin ihmal edilmesi anlamına geliyor. Sürdürülebilirliğin ihmal edildiği bütün durumlarda dünyanın kirlendiğini artık biliyoruz. Aşırı ve hızlı yeme içme alışkanlıkları obezite gibi sağlık sorunlarına yol açıyor. Bu olumsuz durumlar bilinçli insanların dikkatini çekti ve yavaş yemek akımının ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Yüksek kaliteli ve organik gıdalara olan ilgi arttı. Sanayi devrimi sonrası teknolojinin gelişmesi insanların yaşam biçimlerini değiştirdi. Yeme içme alışkanlıklarımız da değişen durumlar arasında. Artık daha hızlı ulaşabildiğimiz için daha hızlı yaşıyoruz. Sürekli koşuşturma halindeyiz. Bu koşuşturmada yemeğe ve içmeye harcayabileceğimiz zaman da azaldı. Bütün bu hıza rağmen pek çok şeye yetişemediğimizi hissediyoruz. Tahammülümüz azalıyor. Yaşamdan aldığımız zevk azalıyor. İnsanlar gibi şehirlerde yaşar. İnsanlarla birlikte hızlanan şehirler de daha fazla ve hızlı tüketmeye başlar. Yavaş yemek hareketi de bu hızlı tüketme, hızlı ve ayakta yeme alışkanlığına tepki olarak ortaya çıktı. Aynı şekilde sakin şehir hareketi de bu hıza, tek tipleşmeye tepki olarak ortaya çıktı. Yavaş yemek hareketi, doğayı, hayvanları ve üreticilerin ekonomik şartlarını önemseyen bir hareket. İyi, temiz ve adil gıda düşüncesiyle hareket ediyor. Gıda üretiminde sürdürülebilirliğin olması gerektiğini vurguluyor. Üretici ve tüketiciler arasındaki ekonomik dengeyi korumayı amaçlıyor. Özellikle geleneksel gıdalara odaklanarak biyolojik çeşitliliği koruma altına alıyor. Geleneksel ve yerel ürünlerin koruma altına alınması için yerel ekonomilerin desteklenmesi gerektiğini vurguluyor. Yeme alışkanlıklarımız tüm hayatımızı etkiliyor. Yavaş yemek akımının bir amacı da yemek eğitiminin verilmesi ve bilinçli tüketen toplumların ortaya çıkmasını sağlamak. Bunun için tüketicilerin eğitilmesi gerekiyor. Tüketici ve üreticileri bir araya getirmek için yeme içme ve tarımla ilgili festivallerin düzenlenmesi gerekiyor. Yavaş yemek kavramı üzerinde konuşmaya devam edelim. Bu anlayışta temel olarak hedeflenen üç şey var. İyi gıda, temiz gıda ve adil şartlarda üretilen gıda. Bu şartlar sağlandığında biyolojik ve ekonomik açıdan sürdürülebilir gıdalar elde etmiş oluruz. Gıdanın iyi olması, yerken bizi mutlu etmesi ve lezzetli olması anlamına gelir. Temiz olması, üretim aşamasında kullanılan tekniklerin çevreye, toprağa, insana ve hayvan sağlığına zarar vermemesi demek. Adil gıda ise üreticilerin emeklerinin sömürülmemesi anlamında kullanılıyor. Üreticilerin emeklerinin karşılığını alabilmeleri anlamında.
Yavaş yemek akımında gıdaların yerli ve yöresel olması önemlidir. Gıdalar taze, dalında ve mevsiminde tüketilmelidir. Bu şekilde taşıma aşamaları da oldukça azalır. Hatta yok olabilir. Taşıma sürecinde üretilen ambalaj atıklarının önüne geçilmiş olur. Gıdalar üretildikleri yörede tüketilirse ürünlerin hangi şartlarda ve nasıl üretildiği de bilinir. Ürünler aracısız bir şekilde doğrudan tarladan tezgaha gelirse üretim ve tüketim arasındaki zincir kısalmış olur. Üretim ve tüketim zinciri arasındaki mesafe, üretici ve tüketici arasında başka pazarlama etkenlerinin girmemesiyle kısalır. Üretici pazarlarında halk ve üretici doğrudan ilişki kurar. Üreticiler, aracılar ve komisyoncular olmadan doğrudan ürünlerini satar. Aracılar olmayacağı için üreticiler emeklerinin karşılığını alır. Tüketiciler de daha uygun fiyatlarla gıdaları satın alma imkanı bulur. Yerel ve yöresel doku korunmuş olur. Yerli tohumlar, yerli çeşitler ve geleneksel üretim yöntemlerinin kullanımı da artar. Yavaş yemek hareketi aynı zamanda unutulmaya yüz tutmuş geleneksel yemeklerin bir koruyucusu olarak da hizmet eder. Yemek yemenin sadece geçiştirilecek ve hızla yapılacak bir şey olmadığını vurgular. Beraber yemek yemenin ve yemek yerken yapılan paylaşımların önemine dikkat çeker. Aynı sofrada bulunan kişilerin sosyal ilişkilerinin gelişeceğini bize hatırlatır. Taze, yerel ve mevsimlik ürünlerin tüketilmesinin doğru olduğunu öne sürer. Geleneksel yemek tariflerinin ve pişirme yöntemlerinin korunması gerektiğinin altını çizer. Hızlı ve modern yaşamlarımızın maalesef en büyük kolaylaştırıcısı hızlı yemekler. Bu yemeklere hızlı denilmesinin nedeni hazırlama, pişirme ve servis süreçlerinin çok hızlı olması. Ancak tüm bu hızlı süreçlerde doğaya ve insana ne kadar saygı gösteriliyor? Hızlı yemekler bize yeterli besin değerlerini vermiyor. Kaliteli ve sağlıklı içerikleri yok. Küresel ve belki de bizim damak zevkimize hiç uymayan gıdaları sadece aç olduğumuz için tüketiyoruz. Yemek yerken yapılan paylaşımlar da azalıyor. Tat almak ve sağlıklı beslenmek için değil, doymuş olmak için yemek yiyoruz. Hızlı yemek ürünlerine kolayca erişebiliyoruz. Şehirler arası tenha yollarda bile küreselleşen markaların hızlı yemek işletmelerine rastlıyoruz. Hızlı yemek ürünlerinin tercih edilmesinin bir nedeni de standart lezzetlere sahip olmaları. Risksiz bir şekilde istediğimiz zaman aynı lezzete ulaşabiliyoruz. Ancak hızlı yemeğin dışarıda bıraktığı önemli bir durum var. Süresinin kısalması yemeği törensellikten uzaklaştırıyor. Yemek yemek sadece vücudun enerji ihtiyacını karşılamak için yapılan hızlı bir etkinliğe dönüşüyor.
Yavaş yemek hareketi bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda ortaya çıktı. Bu yıllar aynı zamanda hızlı yemek yani fast food işletmelerinin dünya çapında yaygınlaştığı yıllardır. Bu kadar hızlı olan bir şey gerçekten sağlığımıza ve doğaya iyi gelir mi? Bunun üzerine biraz düşünmenizi istiyorum. Yavaş yemek akımı yiyeceklerle kurduğumuz bağı da önemsiyor. Yemek yemenin keyfine vardığımız, misafirlerimizle uzun sohbetler ettiğimiz o güzel sofralardaki gibi. Yavaş yemek anlayışı aslında üretimden sofraya, sofradan sosyal ilişkilere yemenin tüm süreçlerini kapsıyor. Türkiye'de tarımsal ürün çeşitliliği ve mutfak kültürü çok zengin. Her yöreye ait farklı ürünler ve farklı yemek tarifleri var. Bu çeşitliliğin korunması için yerel ekonomilerin canlı tutulması gerekiyor. Üreticilerin ve yerel pazarların desteklenmesi gerekiyor. Toprağı kirletmeyen, hayvana saygı duyan üretim sistemlerinin geliştirilmesi bu noktada çok önemli. Sürdürülebilirliği ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Yavaş yemek uygulamalarını ve işletmelerini yaygınlaştırarak bunu ekonomik bir kalkınmaya çevirebiliriz. Turistik açıdan dikkat çekici yavaş yemek uygulamaları geliştirilebilir. Bölgeye gelen turistler yerel yiyecek ve içecekleri tüketince yerel halkın ekonomisi canlanır. Yerel üretim artar. Kırsal alanlarda istihdam da artar. Tüm bu durumlar yerel ve bölgesel kalkınmaya destek olur. Bölgenin yeme içme kültürü tanıtılmış olur. Sosyal ve kültürel etkileşim yaşanır. Yerel halk ve turistlerin etkileşimi sonucu farklı kültürler kaynaşmış olur. Üretilen ürünler yerel ve bölgesel alanda tüketilirse karbon ayak izi de düşük olacaktır. Hızlı yemek anlayışının aksine yavaş yemek anlayışında acele etmeden ve tadına vararak tüketmek düşüncesi hakimdir. Gelenekselliğe uygun olarak yetiştirilen, sağlıklı ürünlerle incelikle hazırlanan yemekler. Bu yemeklerle kurulan sofralarda sevdiklerimizle yaptığımız uzun sohbetler. Hem sağlıklı yemekler tüketerek hem de sosyalleşerek beslenmek bu anlayışın hedeflediği noktalardan. Tarımda yerel tohumların kullanılması, tarım ilaçsız üretim yapılması da yavaş yemek akımının parçalarından. Toprağı zehirlemeden mevsiminde üretim yapmak çevre için de çok önemli. Doğaya saygı göstererek özgün lezzetlerin korunmasını sağlamak yavaş yemek anlayışının temel felsefelerinden. Yavaşlamak anlayışı yemek ve modada olduğu gibi pek çok farklı alanda etkisini gösterdi. Bu alanların arasında sakin şehir anlayışı da var. Sakin şehir hareketi de yine İtalya'da ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında temeli atılan bu hareketin amacı da aynı yavaş yemek hareketinde olduğu gibi yerel değerleri korumak. Yerel değerler korunurken yaşanılabilir, sürdürülebilir ve doğaya saygı duyan şehirler inşa etmek. Bu amaçla sakin şehirlerin dahil olduğu uluslararası bir ağ kurulmuştur. Bu birliğin adı Cittaslow Uluslararası Birliği'dir.
İtalya'da bazı şehirlerin ardından İngiltere, İspanya, Portekiz, Polonya, Norveç ve Almanya'da da birçok şehir sakin şehir olmaya hak kazandı. iki bin dokuz yılında İzmir'in Seferihisar ilçesinin Cittaslow Birliği'ne üye olmasıyla kurulan Türkiye Cittaslow ağının bugün yirmi iki üyesi var. İşte Türkiye'nin pek çok farklı bölgesinde yavaş şehir olmaya hak kazanmış yerlerden bazıları. Ahlat, Bitlis, Akkaya, Muğla, Arapgiri, Malatya, Eğirdir, Isparta, Perşembe, Ordu, Şavşat, Artvin, Vize, Kırklareli. Kurulan bu birlikle sakin şehir olmanın kuralları da belirlenmiştir. Sakin şehir olmak için başvurulan şehirler ve hali hazırda sakin şehir unvanı olan şehirler bu ağ tarafından belirli aralıklarla denetlenmekte. Sakin şehir ağının logosunda turuncu renkli bir salyangoz böceği var. Salyangoz ince kabuklu ve kırılgan bir hayvan. Belki de bu narinliği zarar görmesin diye yavaş hareket ediyor. Doğa da artık çok kırılgan bir durumda. Biz de doğayı düşünerek yavaş hareket etmeliyiz. Sakin şehir akımının amacı yine en başta doğayı korumak ve insana saygılı şehirler oluşturmak. Şehirlerde olan gürültü kirliliğini ve trafiği azaltmak, yeşil alanları ve yaya bölgelerini arttırmak, yerel üretim yapan çiftçilere ve bu ürünleri satan işletmelere destek olmak, yöresel ögeleri korumak. Aslında tüm bunları yaparak kaliteli ve sağlıklı bir yaşamı yaygınlaştırmak. Sakin şehir olmanın pek çok kuralı var. Sakin şehir olabilmek için o şehir ya da o kasabanın nüfusunun elli binden fazla olmaması gerekir. Hava, su ve toprak kalitesinin yasalarla belirlenen seviyenin altında olmaması gerekir. Geri dönüşüm sistemlerinin uygulanması gerekir. Gürültü ve ışık kirliliğinin önlendiği şehirler sakin şehir olabilir. Ayrıca biyolojik çeşitliliğin de koruma altında olması gerekir. Sakin şehirlerde tarihi ve kültürel değerler korunur. Ulaşım aracı olarak bisiklet gibi doğaya zarar vermeyen araçların kullanımına teşvik edilir. Aynı zamanda toplu taşıma ve yaya ulaşımı yaygınlaştırılır. Mimari uygulamalar özel ihtiyaçlı bireyleri dikkate alarak yapılır. Sakin bir şehirde yerel etkinlikler ve festivaller düzenlenir. Yeşil alanlar ve spor merkezleri açılır. Sakin şehirlerde kent dokusunun kalitesini arttırmaya yönelik çalışmalar da yapılır. Doğaya zarar vermeyen binalar üretilir. Açık alanlarda yörenin iklimine uygun yerel bitkiler yetiştirilir. Yeşil alanlarda kullanılan beton miktarı sınırlı tutulur. Kamu çalışanlarının çalışma saatleri trafik yoğunluğunu azaltmak için kaydırılabilir.
Evden çalışma sistemlerine teşvik edilir. Çevreyi kirleten her şey önlenir. Yerel ürünlerin pazarlandığı alanlar oluşturulur. Geleneksel dokuya uygun olarak fırın, bakkal ve pastane gibi işletmeler kurulur ve desteklenir. Yavaş şehir anlayışının olduğu bir şehirde organik çiftçilik desteklenir. Yöreye ait el sanatları yaygınlaştırılır ve yok olmasının önüne geçilir. Yöreye ait geleneksel üretimler desteklenir. Böylece kırsal kalkınma artar. Kırsal alanda kalkınmanın artması köyden kente göç olaylarını azaltır. Böylece çarpık kentleşmenin de önüne geçilir. Misafirperverlik de sakin şehir olmanın önemli bir şartı. Aslında bizim kültürümüzde de çok yaygın. Ülkemizde misafir çok sevilir. Evimize, kasabamıza gelen misafirlerle özel olarak ilgilenilir. Yabancı turistler için uluslararası dillerde yönlendirme levhaları bulunur. Fırsatçılığın önüne geçmek için ürün bilgileri ve fiyat tarifeleri açık bir biçimde yazılmalıdır. Sakin şehirlerde esnafın kazancını artırmak için turistik geziler de düzenlenir. Yerel üretimlerin satışını artırmak için etkinlikler düzenlenir. Yöresel ürünlerin pazarlanması için internet ve sosyal medyanın avantajlarından faydalanılır. Anlaşılacağı üzere yavaş yemek ve yavaş şehir anlayışlarının temel özelliği yerelliği ve doğayı korumak, doğaya ve insana saygılı bir biçimde üretim yapmak, tohum bankaları oluşturmak ve G D O'suz yani genetiği değiştirilmemiş tohumlarla üretim yapmak. Genetiği değiştirilmiş tohumlarla üretilen gıdalar insan sağlığı için tehlikeli. Tarım yaparken kullanılan ilaçlar ve kimyasal gübreler hem gıdaya hem toprağa zarar veriyor. Tarım ilaçlarının bir diğer adı da pestisit. Pestisitler bazı kaynaklarda tarım zehiri olarak da geçiyor. Bu zehirler topraktaki bakteri ve haşere gibi canlıların verdiği zararı azaltmak için kullanılıyor. Ama maalesef gıdanın içeriğine de nüfuz ediyor. Ayrıca toprak ve su kirliliğine de neden oluyor. Doğrudan insan sağlığını tehdit ediyor. Yavaş yemek ve sakin şehir akımlarında tarım ilaçları gibi kimyasalların kullanımına da dikkat çekiliyor. Üretildiği yörede tüketilmeyen tarımsal gıdaların paketlenmesi ve dağıtılması aşamalarında aşırı su kullanılıyor. Ambalaj atıkları ortaya çıkıyor. Atık pek çok madde ise doğaya bırakılıyor. Yavaş yemek akımının getirdiği kazanımlar çok fazla. Kültürel kimliklerin ve geleneklerin korunmasını sağlıyor. Hızlı yaşamın getirdiği alışkanlıklar yerine toplumda var olan lezzetlerin varlığını sürdürmesini destekliyor. Yerel lezzetlere değer katıyor. Yöreselliği destekleyerek yerel ekonomilerin güçlendirilmesine vurgu yapıyor. Kendiliğinden olan bir şeyin sürdürülebilir olması da çok zor değil. Çünkü bu içten gelen bir durum. Yöresel lezzetlerin üretimi için kilometrelerce uzaktan ürünlerin getirilmesine gerek olmaz. Tarlada yetişen mısırla mısır ekmeği yapılır, afiyetle ve sağlıkla yenir.
Yöresel lezzetleri koruması altına alan yavaş yemek akımı yerel ekonomilerin de canlanmasını sağlar. Ekonominin canlı olduğu kırsal alanlarda yaşam kalitesi de artar. Uygarlık sadece hızla akıp giden kalabalık bir hayatın olduğu şehir merkezlerinde var olmaz. Uygarlık aslında doğaya ve insana saygılı olmakla belirlenir. İnsan ve doğa için yapılabilecek en iyi şeylerden biri de daha saygılı uygarlıklar kurmak. Ruh ve beden sağlığımız için havası, suyu, doğası temiz şehirler inşa etmeliyiz. Sağlıklı gıdalara erişebildiğimiz ağlar kurmalıyız. Yeşil alanların bol olduğu geniş kaldırımlı alanlar yaratmalıyız. İnsanca ve uygarca yaşam için çevre bilinci gelişmiş şehirler oluşturmalıyız. Gürültüsü az, trafiği az şehirler hepimize daha iyi gelecektir. Günümüzde kalabalık şehirlerde trafik sıkışıklığının en önemli nedenlerinden biri de toplu taşıma yerine özel araçların kullanılması. Özel araç kullanımının artması, yakıt tüketiminin artmasına ve çevrenin daha fazla kirlenmesine neden oluyor. Bunun önüne geçmek için toplu taşıma ağları genişletilmeli. Yaşamın her aşamasında her şeyi doğru hızla yapmak, insanlığın kalitesini artıran bir durum. Yemek yemek, seyahat etmek, iletişim kurmak gibi aklınıza gelebilecek her durumda doğru hızda olmak aslında ne yaşadığımızın farkına varmamızı sağlıyor. Yaşamın tadına varmamızı sağlıyor. Hızla akan günlük hayatımızda en sık karşılaştığımız sorunlardan biri de zamanın bize yetmemesi. Oysa her şey çok hızlı. İletişim ağları, ulaşım ağları, yemek yemek. Zamanımızı verimli kullanmak için çare olarak başvurduğumuz hızlı yaşam alışkanlıklarının bize daha fazla alan yaratması gerekmez miydi? Modern ve hızlı yaşam alışkanlıkları getirdiği hız ve imkanlarla elbette bize farklı alanlar yaratıyor. Ancak bir yandan hayattan aldığımız doyumu azaltıyor. Yaşadığımız anda kalmamızın önüne geçiyor. Bu hız karşısında bazen endişeye kapılıyoruz. Hiçbir şeyi yetiştiremeyeceğiz düşüncesiyle stres kaynaklarımızı arttırıyoruz. Ruhani olarak sağlığımızın bozulmasının yanı sıra bu hız dünyayı da kirletiyor. Bir taraftan hızla üretilen ürünler ve imkanlar, diğer taraftan dev atık yığınlarına dönüşüyor. Yavaş yemek ve yavaş şehir gibi anlayışların temel hedefi yaşadığımız anın farkında olarak hayatımızı devam ettirmek. Yaşamımızı sürdürürken elbette doğayı da koruyarak hareket etmeliyiz. Sadece yemek yerken değil, hayatın her anında yavaşlamaya ihtiyacımız var. Aslında olması gereken hıza inmeye. Bu yavaşlama hayattan aldığımız doyumu artıracak.
Şimdi size yine bazı sorularım var ama bunlar cevaplaması cesaret isteyen sorular. Başlıyoruz. Hızlı yemek işletmelerine ne kadar sık gidiyorum? Fast food yani hızlı yemek ürünleri sağlığıma iyi geliyor mu? Çevremde yerel ürünler satan dükkanlar var mı? Bir sonraki seyahatimde Türkiye'de sakin şehirlerden birine gidebilir miyim? Özel araç yerine toplu taşıma kullanarak ulaşımımı sağlayabilir miyim? Bu soruları kendimize ve çevremizdeki insanlara soralım. Cevaplarını birlikte arayalım. Kendimize dürüst olursak tüketim alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz. Doğaya ve insana saygılı program Az Eşya'nın bugünlük sonuna geldik. Ben Saliha Gençerdem. Bir sonraki bölümde Türk Haber ekranlarında yeniden sizlerle olacağız. Doğada daha az iz bıraktığımız sakin bir hafta olsun.